Başak Burcu, Temmuz iki bin yirmi beş Merkür Retrosu etkileri. Zihnin yorulabilir çünkü geçmişte düzeltemediklerin yeniden önüne serilebilir. Retro dönemi on yedi Temmuz on bir Ağustos iki bin yirmi beş Merkür Retrosu. Aslan Burcu'nda Başak Burcu için on ikinci ev etkili, bilinçaltı, kapanmamış defterler, iç dünyan, gizli düşmanlar, ruhsal yüzleşmeler, zihinsel yorgunluk endan içsel kaos, aşırı analiz, geçmiş olaylara takılma, keşke şöyle yapsaydım düşünceleri yoğunlaşabilir. Uyku düzenin bozulabilir, zihnin gece daha çok çalışabilir. Sürekli detaylara takılarak içsel yorgunluk artabilir. Tavsiye: her şeyi çözmek zorunda değilsin. Bazen bırakmak, düzeltmekten daha sağlıklı. Bilinçaltı temalar, yüzleşmeler. Gizli kalmış korkular, pişmanlıklar ve bastırdığın duygular yüzeye çıkabilir. Meditasyon, yalnız kalma, ruhsal çalışmalardan fayda görebilirsin. Rüyalar çok net ve mesaj içerikli olabilir. Tavsiye: kendini dinlemekten korkma. İç sesin bu retroda en dürüst arkadaşın olacak. Eski konuların tekrarı. Daha önce üstünü örttüğün konular, aile, aşk, iş vesaire yeniden gündeme gelir. Gizli düşmanlıklar, arkandan konuşmalar fark edilebilir. Eski defterleri kapatmak için son bir içsel temizlik zamanı, tavsiye. Sessizliğin içinde bile çok şey duyarsın. Tepki vermek zorunda değilsin.